Bak şurada var abi. Çekecekseniz gözüküyor.
Aa, bir şey yapayım mı?
Onlar öyle altını görmezler.
Altın parlıyor. Flaştan parlıyor.
Ne abi?
Ya ben de son sigaramı içtim. Ben
Deprem derinden etkiledi hepimizi. Özellikle merkez üssü burası olduğu için. Yani işimiz durdu. Bu şekilde abi.
Bu işlemi neden yapıyorsunuz? Anlatır mısın?
Bu işlemi abi burası bir atölye olduğu için yere dökülen altınlarımız var. Altınlarımızı ramatla tekrardan kullanıma hazır bir hale getiriyoruz. Ramat yapılan yere göndererekten. Tekrardan dönüşümlü bir şekilde kullanıyoruz. İmalat, üretim yaptığımız için bu şekilde kullanım yapıyoruz tekrardan.
Bu ramat dediğiniz işlemi nerede yapıyorsunuz? O nasıl olacak o işlem?
Abi, e, küçük sanayi sitesinde yapılıyor. Orada büyük fırınlar var. Orada ayrıştırılıp altın tekrardan bize kullanıma gönderiliyor.
Tahmin ne kadar altın çıkıyor burada?
Bir dükkanda mesela tahmin ne kadar bu tozdan altın çıkar?
Abi ortalama beş yüz gram bir kilo arası çıkabiliyor. İşletmenin büyüklüğüne bağlı, çalışma sistemine bağlı. Yani bizim atölyemizden de ortalama beş yüz gram civarı bir şey çıkar diye tahmin ediyoruz.
Normalde her yıl yapıyordunuz bunu ama şimdi de
Evet, normalde yılda bir yapıyorduk. Depremden kaynaklı yapmamız gerekiyor şu an.
Ya abi.
Ha şeyin ya.
Silindir devirdim ya.
Silindirin ya.
Silindire de.